Nevzat Bey aradı. Yönetim kurulundan birileri yarın ziyaretimize gelecekmiş.
İyi gelsinler.
Galiba seçimlerle ilgili.
İyi iyi.
Ne yapıyorsun sen?
Abla bugün nasıl kafayı yedirecek bana ha. Habire mesaj, habire mesaj. Ya bir anladım benim basıp düğmesine konuşma o kadar.
Maho'ya sor. O bu işlerde bayağı becerikli.
Alo Gülnaz. Mesajlarına cevap vereceğim vermesine de. Teknik destek için Maho'yu bekleyeyim okuldan gelsin. Gelsin mesajın kralını göstereceğim ben sana.
Eline sağlık Hacer abla. Kurabiyeler enfes.
Leyla yaptı sayılır. Tarifi ondan aldım.
Buraya alışabilir mi? Yani bizlere?
Fark etmeyeyim Maho.
Nedir fark etmeyen?
Bilal'imi kaybettim. Aslan gibi oğlumu. Yaban zulmünde toprak oldu gitti. İnsanoğlunu kaybetti mi Maho? Neredeymiş? Kimlerleymiş? Yaşamış, ölmüş. Hiç fark etmeyeyim Maho. Hiç fark etmeyin.
Maho koçum bak şu...
Amca?
Kusura bakma.
Önemli değil.
İyi misin?
Çok şükür.
Bir ihtiyacın var mı?
Sağ olun, her bir şeyim yerinde.
Bana mı bakmıştın amca?
Yok yok acelesi yok. Sonra hallederiz. Hadi bakalım.
Çayını tazeleyeyim.
Amcam iyi bir adam Hacer abla. Evet kocanı vurdu ama inan ki kötü olduğundan değil.
Amcanın ölmesini istedim Maho. Kocamı vurduğu için değil. Eğer Bilal Hakkı'yı vuraydı Beyto üstüne gitmeyecekti. Bilal kendini asmayacaktı. Ben bunun için istedim Hakkı'nın ölmesini. Sonra çok utandım Maho, çok. Hakkı'yla Zeyno Ana beni Beyto'nun elinden kurtardıklarında ben çok utandım. Affet beni Maho. Affet.
Çok basit amca. Seçenekler menüsünden mesajlara gireceksin. Telefon rehberinden mesaj çekeceğin kişiyi seçip enterlayacaksın.
Ne yapacağım ne yapacağım?
Yani yes butonuna basacaksın.
Bak yeğen. Bütün bunların yerine ben sana şöyle bir ağız tadıyla yaradana sığınıp bir tane patlatsam.
Hoppala, ne yaptık şimdi amca ya?
Ulan adam gibi anla şunları anlayalım.
Tamam, bir mesajı birlikte çekelim, sen de gör.
Tamam.
İyi bak ama ha.
Bakıyorum bakıyorum çek.
Kime çekeceğiz?
Yengene.
He, yengeyse o başka.
Gevşeme lan gevşeme.
Hadi söyle.
Söylenmez aslan. Ayıp şeyler.
Nasıl yani?
Ulan benim diyeceklerim ayıp değil lan. Senin duyman ayıp.
Ya ne vuruyorsun amcaya? Al kendi mesajını kendin yaz.
Gel lan şuraya otur anlaşalım.
E söylesene hadi, ne yazacağız?
Sen bir şey söyle.
Gülnazım. Nasılsın?
Fıstık.
Fıstığım.
Fıstığım.
Seni çok özledim.
Sen <laughs> nereden biliyorsun lan böyle şeyleri?
Sen dedin ya amca.
He. <laughs>
Şu anda
Baklavam.
baklava yiyorum yazayım.
Hı.
Baklava yiyorum.
Hadi şerefe.
Hadi hadi.
Şerefe.
Gel.
Amca en kötü günümüz böyle olsun.
Hadi bakalım.
Tosbağa arabasıyla Urfa'ya bir geldi. Oto doğrultmacıları bayram ediyor ha. Çarpmadık araba kalmadı memlekette.
Bu çarpılma faslından sen de nasibini aldın tabii.
Mevzuyu dağıtmayalım ha. Sanayi sitesine Aysel'in heykelini dikmişler ha. Altında veli nimetimiz yazıyor.
Alacağın olsun.
Hadi bakalım.
İnanamıyorum. En başta da kendime. Geldiğimden beri yaşadığım her şey. Ne varsa hepsi sanki koskocaman büyük bir şakanın parçaları. Ya mesela daha 3 gün önce Hasankeyf'ten dönerken yaşadıklarımız.
Abla, kebap versene.
Yolda bize pusu kuran o adamlar.
Ne?
Tepemizden vızır vızır geçen kurşunlar.
Hakkı.
Amca.
Kim? Kim ateş etti?
Ne pususu?
Özür dilerim. Söylememiş miydim?
Hayır, söylememişti. Hani şu elini krikoya kaptırdığın pusu, öyle mi Hakkı?
Ben tekrar çok özür dilerim. Galiba gitsem...
Ona gitmek değil, sıvışmak denir.
Ama ben...
Sardın ablamın başıma. Şimdi kaçacaksan, kendini kurtaracaksan. Yok öyle yakma, otur oturduğun yere.
Peki.
Hadi. Hadi.
<laughs> Ne oldu işte, kapıya sıkıştı, arabanın kapısına sıkıştı.
Anlat.
İyi anlatalım. Aysel Hanım da yardımcı oluyor zaten.
Memo.
Kız. Leyla.
Boğazımdan geçmedi. Sana getirdim.
Aferin kız sana.
Al.
Yavaş kız. Öldüreceğim.
Beğendin mi? Ellerimle yaptım.
Tamam güzel. İyi yaptın da. Ne olacak bizim halimiz kızım? Hep böyle kıyısından köşesinden mi çöpleneceğiz?
Vallahi bilmiyorum artık. Sen böyle ağırdan alırsan. Ah! Ah!
Oh! Milletin keyfi yerinde tabii. Hepsinin yavuklusu yanında. Tokaçın halinden anlar mı? Hadi yedir yedir.
Al. <laughs> Oh, afiyet olsun. Oh, al, al şunu da al. Oh.
Başına gelenleri saklamayı marifet sanıyorsun. Yanına koruma almayı hala zül sayıyorsun. Yahu 3 gün önce pusuya düştüğünüz yolda bugün ben gelip gittim. Yanımda sadece Memo. Elimi kolumu sallaya sallaya. Ya başıma bir şey gelseydi?
Ya abla, ben ne bileyim senin posta güvercini gibi kalkıp Hasankeyf'e uçacağını.
Neyse, gerisini sonra konuşuruz. Şimdi misafirimiz var. Hadi, şimdi koltuklara geçelim de kahvelerimizi içelim.
Çok şükür.
Ya çok özür dilerim gerçekten.
Leyla,
Buyur hanımım.
Yaktın beni Ayse ya.
hadi bize kahve yap çocuğum.
Sandalye çek sandalye.
Tamam, hemen hanımım.
Ya söylediğini söylemezsen ben nereden bileyim ki?
Vallahi yaktın.
Bırak kızın yakasına. Bütün kabahat sende.
Ya bir de duyma be ablam. Bir de duyma. Bu ablam var ya ablam. Bu özel imalattır ha. Bunda erken uyarı sistemi var. Amerikalılar o kadar istedi dediler. İncirlik üstünden vazgeçtik, bize Zeyno onayı verin. Dedik olmaz.
Sus, edepsiz. Aklın sıra beni yumuşatacaksın. Leyla, getir kızım kahveleri hadi.
Hemen hanımım.
Efer beni gurbetiye.